Programımızın bu bölümünde Meral Biçer bizimle birlikte.
Kılın köküne gidiyor. O ısınan kıl kökü neredeyse pişme noktasına geliyor ve yok oluyor.
Oo.
Yok olduğu zaman da siz ne acı duyuyorsunuz, çünkü eksi üç derecede epidermisiniz koruma altında, ne yara, yanık, su toplama gibi sizi sosyal hayattan uzaklaştıracak durumlarla karşılaşıyorsunuz.
Ne güzel. Şimdi e, lazer epilasyonda buz dönemini bir anlatalım. E, geliyoruz, diyoruz ki size, e, bölge, bir kere bölgeleri sorayım öncelikle. Hangi bölgelere yapmak uygundur kadında ve erkekte? Erkekte olduğunu da altını çizelim. E, çok soru geldi bununla ilgili çünkü.
Aslında istenmeyen kılların olduğu her bölgeye buz epilasyon uygulanıyor.
Mesela yüzey uygulanır mı?
Tabii ki, tabii ki en çok yüz. En çok yüz. Çünkü hanımlar küçük ayva tüylerinden dahi rahatsızlar.
Aynen.
Ee, ellerini gezdiriyorlar. Rengi görünmüyorsa açık renk oluyor genellikle.
Hı hı. Güneşte güneşte o böyle hiç aa ben hiç benim kılım yok, böyle güneş bir geliyor.
Evet, evet.
Aa <laughs> diyorsun ki benim kıllarım var.
Zaten Nasibe Hanımcığım, yani koyu renk kılı ve açık teni olanlar genellikle epilasyondan, e, diğer genelleme cihazlardan bile sonuç alabiliyorlar.
Doğru.
Hangi bölgede sonuç alabiliyorlar en çok? Koltuk altında. Koltuk altında çok iyi sonuç aldım demek, bütün vücut epilasyonda çok iyi sonuç aldım demek değildir.
Hmm. He.
En yüz güldüren bölge koltuk altıdır.
Aa.
Koltuk altından kısa sürede kurtulabilirsiniz. Birçok yöntemle kurtulabilirsiniz.
Bacak nasıldır?
Ama bacaklardan, ama kollardan, ama yüzden kurtulamazsınız.
He.
O yüzden doğru lazerleri, yüz bölgesinde özellikle altını çiziyorum.
Tamam.
Çünkü lazer epilasyonda doğru nanometre, dalga boyu, e, kılın köküne ulaştırılamazsa kıllanma artar.
Hı hı hı. Aa.
Kıllanma arttığı zaman da sakallar, bıyıklar oluşur, kadında dahil.
Ay ben bunu duydum biliyor musunuz? Birkaç merkeze gidip e, e, benim daha çok çıktı diyen e, kadınları duydum ve yazdılar ve bize fotoğraflarını yolladılar. Ay inşallah seyrediyorlardır onlar. üç dört sene önceydi bu hep yaptığımız programlarda. Umarım seyrediyorlardır. Peki böyle oldu mesela.
Hı hı hı.
E, yine de bu kadar hani iyiliğinden bahsediyorsunuz bu buz, buz teknolojisiyle ilgili.
Hı hı.
Düzeltebilir misiniz?
Tabii ki düzeltilir.
Süper.
Ee, bir de şöyle, e, onu da çok iyi vurgulamak lazım. Çünkü lazer epilasyonlarda seanslara dikkat etmek lazım.
Hmm.
Doğru kişi, doğru aday e, ve doğru seanslarda doğru kullanıcı olması gerekiyor.
Tamam.
Bunlar birbirinden ayrılmaz e, bir bütündür yani.
Hı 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 hı.
Hiçbirini birbirinden ayıramazsınız. Uygulayıcı doğru olmazsa, bu cihazı çok iyi tanımıyorsa, uygulamayı çok iyi bilmiyorsa, cildi çok iyi tanımıyorsa, kişinin cildini çok iyi tanımıyorsa, bakın kişi var, cilt var.
Hı.
Herkes aynı prototip, aynı cilt değil. Buğday tenlisi var, açık tenlisi var, esmeri var, zencisi var, yani e, solaryumlusu var. O kadar farklı ki o kişilerin hepsine kullanılacak enerji de değişiktir. Bir de can yanmasın diye bu eski teknolojilerde e, gerekli doz verilemiyor kılın köküne.
Hı.
Gerekli doz verilemeyince de sonuç alınamıyordu.
Peki şimdi Hı hı, hı hı.
Seanslar boyu gidiliyor. O da çok büyük bir moral bozukluğu. Yani on on beş seans gidip kurtulamamak ciddi bir aslında psikolojik rahatsızlık veriyor kişilere ve, e, ekonomik olarak da rahatsızlık veriyor.
Doğru, doğru. Peki şimdi ne değişti de hem canınız yanmıyor hem daha rahat kurtuluyorsunuz?
Evet.
Yani ne oldu? Teknoloji nereye geldi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında iki bin altıda ilk ütüleme tekniği çıktı.
Hı.
iki bin altılarda aynı firma, aynı mucit, e, F D A onaylı tek ütülemeyi buldu.
Hı.
Ütüleme ne yaptı? Saniyede on seri atış yaptı. Saniyede on seri atış hiçbir kılı atlamadan gitti. sekiz on nanometre dalga boyu kullanıldı.
Hı.
sekiz on nanometre dalga boyu da en ideal dalga boyu olarak, e, literatürlerde kabul edildi. Bu dalga boylu ütülemelerden sonra aynı mucit bunu nasıl az, en az acısıza, yani acısıza indirgeyebilirim uğraştı.
Hı.
Yaklaşık altı senedir bulunmuyordu. altı sene içinde bunun tamamen acısız hali bulundu. F D A'de de, F D A nokta gov nokta T R'de özellikle girip bakmalarını internetten öneriyorum.
Hı hı.
Sadece bu cihazın, e, F D A onayı, giden kıl gelmez onayı var.
Peki şimdi, eee, burada yine benim merak ettiğim başka bir konu, eee, tabii ki bölgeler. Şimdi dediniz ki siz koltuk altı en kolayı.
Evet.
Ama mesela bacak için aşağı yukarı seansları şöyle bir söyleyelim mi? Tüm bölgeler için. Bir de yani mesela şimdi bana çok ağrısız, acısız dediğiniz zaman şimdi benim için epilasyon acılı bir yöntem olarak kaldı beynimde.
Evet. Evet.
Yani ben istiyorum ki bunu özellikle söylüyorum. Eee, bir deneme. Hani tabii ki öyle bir kolun hepsini yapmak değil ama böyle minnacık bir atış yapsanız ben görsem mesela kılın yok olduğunda ona göre eğer ikna olacaksam, acımayacaksa devam etsem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela böyle bir yaklaşım var mı?
Zaten bu çok doğru, çok doğru bir yaklaşım.
Hı hı.
Ee, ak-, artık hani, e, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer, herkes bir korku içinde geliyor.
Evet, evet.
Ben, e, seanslardır gidiyorum, çok canım yanmasına rağmen elde ettiğim bir şey yok.
Hı hı, hı hı.
Bir sonuç yok. Hala kıllarım çıkıyor, hala çıkıyor diye. Bu yüzden kişinin gerçekten hem ağrı eşiğini tanımak, hem cildini tanımak için bu deneme seanslarını biz olmazsa olmaz olarak görüyoruz. Deneme seanslarında hem cihazla tanıştırıyoruz, hem acısız olduğunun güvenini verdikten sonra inanın bir bölgeyle başlayıp bütün bölgelere devam ediyorlar.
Şimdi ben olsam randevumu şöyle alırım. Acısızsa bana bir <chuckles> mesela bütün bir bacağı <chuckles> ayırın randevuyu çünkü yaptırırım ama acılıysa yaptırmam.
O kadar yoğun ki inanın onu da ayıramıyoruz, deneme seanslarında randevu veremiyoruz.
Tabii tahmin ediyorum zaten.
<laughs> Deneme seansı kadar kısa bir seans alıyoruz ama randevularını isterlerse daha sonra alıyorlar. Ee, gerçekten hem doğru uygulama dediğim gibi, çünkü aynı cihazı çok talep var.
Hı hı. Çok talep var değil mi? Ben son dönem çok duyuyorum bunu. Yani özellikle erkeklerden çok. Aa, benim bütün arkadaşlarım seyredip seyredip diyorlar ki
Meğer erkekler ne kadar korkuyorlarmış değil mi?
acı yüzünden yaptım.
<laughs> Şimdi sırtları için gelen erkek çok, omuz için gelen erkek çok.
Hepsi çıktı ya, deşifre oldu ya. Hı hı.
Hatta hatta profesyonel futbol oynayanlar biliyorsunuz bacaklarını falan komple aldırıyorlar.
Aa, evet.
Şimdi e, profesyonel futbolcu falan değil.
Normal geliyor, ben vücudumda tüy istemiyorum diyor çocuk. Şimdi yeni yetişkinler daha erken ergen oluyorlar. Anneler babalar getiriyor. Doktorları izin veriyor. Bir de kıl dönmeleri var biliyorsunuz. Kıl çeperi patlatır, geri döner ve bir batıklar, kıl dönmeler ameliyata kadar götürür.
Oo.
Bu tip durumlarda aşırı kıllılarda seyreltme amacıyla da biz bunu kullanıyoruz.
Aa, seyreltme oluyor mu? Şu anda aslında yöntemi görüyoruz. Bu e, Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da uygulanıyor. Söylemiştik zaten size.
Evet.
Oradan aldığımız görüntüler birebir bizde de Türkiye'de de aynısı.
Ama bakın çok güzel.
Aa, kaş arası yapılır mı?
Bakın özel probları var cihazın. Yani normalde tabii ki şimdi çok çok e, harika bir cihaz.
Çok minik.
E, normalde kaş arasına ya da yüzdeki küçük kulak içlerine, burun içlerine kolay kolay girilemiyordu. Ama bunların özel, bakın ne kadar hızlı.
Mesela burada büyük ama.
Ama bakın bu şu anda saniyede on seri atış yapıyor. Saniyede on seri atış ne demek biliyor musunuz? Çok kısa bir sürede epilasyonun bitmesi demek.
Ay, ne olacak? yirmi beş dakikada, otuz dakikada biter bu.
Başlıkta da buz var. Bakın buzu gezdiriyor ve kişi hiçbir şey hissetmiyor.
Aa.
Çünkü aynı anda enerji kıla yollanıyor.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Kaş mesela, kaş çok önemli erkeklerde. Şuraları yapar mısınız?
Kaş ortası yapıyoruz.
Ne bu, yanak üstü mü denir erkekler? Siz bilirsiniz.
Nasibe Hanım çok sık geliyorlar onunla ilgili ve biz onunla ilgili özel sakal çizgisi belirliyoruz. Çok e, isim veremeyeceğim ünlüler de var tabii ki bunu yaptıran.
Ay ne güzel. Sonra söylersiniz onu.
Dizilerde görüyoruzdur gençlerde, yani böyle çok güzel bir çizgiyle.
Biri var, ben dedim ki sakal ekimi yaptırmış. Dediler ki hayır, lazerle çizgi yaptırdı.
Tabii tabii. Özel estetik bir çizgi, onu da tabii kaş ölçümüne göre yapmak lazım.
Evet evet. Çok güzel o. Çok da meşhur. Birinci oluyor dizisi de şimdi söyleyemem, ayıp olur.
Öyle mi?
Ha, söyle, şey üstünde söylerim.
Söyleseydiniz.
<laughs> Çok yakışıklı, öyle söyleyeyim sadece size. Peki şimdi acısı ağrısı olması çok büyük bir artı tabii ki. Ama ben bir yandan da şunu merak ederim. Herhangi bir yan etkisi var mı? Yanma gibi, kaşınma gibi, morarma gibi, başka bir enfeksiyon gibi, gibi gibi gibi. Herhangi bir risk var mı?
Çok güzel bir soru sordunuz. Bu e, cihaz ne Alexandrite ne Endiyak. Onu söyleyeyim.
Onlar ne demek?
Alexandrite cihazlarımız kılın gövdesinden vuran, modern ağda dediğimiz, yani tekrar tekrar kıllanmanın çıktığı, yani kılı kökten götürmeyen, kılı kökten öldürmediğiniz zaman, yok etmediğiniz zaman o kıl tekrar çıkacaktır.
Hı hı. Ha.
Gövdeden vuruyorsa, çünkü yedi yüz elli beş nanometre dalga boyu atar. Gövdeden vurduğunda kök sağlamdır. Bir süre çıkmaz, uykuya yatabilir ama tekrar hareketlenir. bin altmış dört nanometre dediğimiz endiyakta adeta kemiğe kadar işleyip çok aşırı e, ağrısı acısı olan bir yöntemdir.
Hmm. Acı olur değil mi? Tahmin ettim.
E, ama iyi bir yöntemdir. Dayanabiliyorlarsa endiyaka da gitsinler. Hiç problem değil.
Yahu daha iyisi var. Ya ben de bunu anlamıyorum. Ne gerek var canım?
Yani ama bir şey çıkınca diğerini kötülemek istemiyorum ben.
Aa, daha kıl. Ha tamam. Tamam. Onu bilmem, uzman görüşünü ama.
Yani e, endiyak lazerler de e, tercih edilir, hekimler de önerir, e, koyu tende de yapılır.
Hmm.
Ancak ve ancak doğru nanometre diyot lazerlerde sekiz yüz on dalga boyunda ve bunu ütülemesini çıkartmış, ayrıca buzunu çıkartmış çok ünlü bir firma, İspanyol e, firması.
Hmm. Ha.
Pardon, çok özür dilerim, İsrail'deki bir firma, çok ünlü bir firma, ünlü bir fizikçi.
Hı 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 hı.
Ha.
E, yıllarca emek vermiş, buna uğraşmış ve tüm dünya ülkelerinde, hatırı sayılır ülkelerde e, girmiş şu anda kozmetikte çok.
Hımm. Bir şey gördüm şimdi onların sitelerini, bu görüntüleri özellikle rica ettim, eee, yayınlanmasını.
Hı.
Şey değil mi? Bu sene aldığı bir ödül var.
Evet, evet.
Doğru değil mi? Aynı şeyden bahsediyoruz değil mi?
Biz daha aynı şehirden bahsediyoruz.
Aynı. Tamam.
Bu yıl bu cihazla, buzla ödülü aldı.
Hımm, buzla mı aldı? A, ben onu anlamadım.
Çünkü daha önceki cihazları da aynı mucit buluyor.
Buzla. Tamam.
Aslında onlar da çok konforlu fakat buz, buz inanılmaz konforlu. Buz lazer dendiğinde gerçekten aklınıza saniyede seri atışı yanıksız e, oluşturan bir yöntem.
Hımm.
Çünkü az önce dediğim şey çok önemli. Epidermis o kadar iyi korunarak epilasyon yapılmalı ki kıl köküne de o enerji, doğru enerji gidebilmesi için ve sürekli probu gezdiriyorsunuz, dikkat edin.
Hımm.
O enerjiyi, o ısıyı veriyorsunuz.
Doğru.
Normalde o buz olmasa deri ona dayanamaz zaten, yanar.
Hımm.
O buz eksi üç derecede o kadar güzel bir soğutma yaptığı için e, kıl kökü o enerjiyi emiyor ve tamamen hayatını yitiriyor diyebiliriz. Canlılığını yitiriyor diyebiliriz.
Aman yitirsin.
E, ve yeniden tabii bunu bir de doğru evrede yakalamamız lazım.
<chuckles> Ha, a!
Anajen evre.
Bir dakika onu konuşalım.
Çünkü tabii kılların da e, üç evresi vardır.
Seansları nasıl? Tamam.
E, doğru evrede yakalanmadığı zaman bir kısmı yakalanıyor zaten.
Hı hı.
Ama e, şöyle gider. Bir sonraki seans daha az kılı kalmıştır. Bir sonraki seans daha az kılı.
Hımm.
Ama genelde ortalama dördüncü seanstan sonra artık rutin gelmeler biter.
Hımm.
Ondan sonra çok inatçı kılları varsa çıkanlar tek tük geliyorlar. Ama biz bu buzu aldığımızdan beri, ki şunu söylemem lazım, iki bin on dördün sonunda geldi.
Hımm.
Yani iki bin on beşin başında geldi.
Ya, çok da yeni değilmiş ya. Hı hı.
Bir yıl kadar oluyor.
E, bir, bir yıl iyi bir zaman ama.
Bir yıl ama hala bilinmiyor, görüyorsunuz.
E, ben bilmiyorum işte yani.
Bir de çok insan da e, ben e, fan, e, fan sayfamdan çok soru alıyorum. Aynı lazeri başka bir ülkede yaptırmış ya da aynı lazeri kullanmış ama kullanıcı hatasından dolayı o sonuç uzamış.
A! Hıı. Ha, buz. O zaman kullanıcı da mı önemli?
Uzuyor sonuçlar.
He.
Ee, o zaman da tabii ne oluyor?
Tecrübe önemli.
Ekonomik kayıplar oluyor. Ee, kullanıcının da çok dikkat etmesi lazım.
Hımm.
Kişinin ağrı eşiği düşük diye e, oradaki enerjiyi azaltmamak lazım. Makinenin bize söylediği bir enerji var. Biz o enerjiyi vereceğiz ama tabii ki onu kıla göre vereceğiz.
Hımm.
İnce tüy mü, kalın tüy mü, onları belirleyerek vereceğiz.
Hı hı, hı hı, hı.
Onun için burada kullanıcı, merkez, lazer hepsi önem taşıyor diyebilirim rahat.
Doğru. Yani nerede yaptırdığınız da her zaman, eee, bütün teknolojiler için önemli galiba. Bütün yöntemler için tecrübeli olması.
Siz daha iyi biliyorsunuz, birçok e, yöntem var tıpta uygulanan.
A, tabii.
Her yerde aynı uygulanmıyor. Kiminde on dakikada bitiyor, kiminde yarım saatte bitiyor.
Doğru.
Burada sürelere çok uymak lazım.
Yani e, orada da tabii ki kullanıcı biraz daha sabırlı olmalı, kişiyi iyi tanımalı.
Hı hı. Bir de şimdi tam zamanı, yaza yaklaşıyoruz, yaza iyi girmek istiyoruz. Bir de galiba yazın yapılmıyor hiçbir teknoloji.
Hayır Nasibe Hanımcığım, buradan onu vereyim ben size çok güzel bir haber. Yaz kış uygulanan, her mevsim, evet evet, her mevsim uygulanan, kesinlikle.
Bu buz dediğimiz mi uygulanıyor? Aa, buzun o zaman öyle bir teknolojik üstünlüğü de var. Bunu söyleyelim. Aa, yazın uygun. Galiba hiçbir başka şey uygulanmıyor.
Hatta e, parantez açıyorum, bronz tende uygulanan bir yöntem.
Hı hı. Ha.
Yani solaryumdan çıktınız, bronzsunuz, iki gün sonra bir işiniz var, girdiniz solaryuma mecburen.
Hı hı.
Yüzünüz canlansın istiyorsunuz. E, iki gün sonra da buz epilasyon randevunuz var. Gelebilirsiniz. Ha, bu kadar rahat.
Asıl ne oluyordu biliyor musunuz? Ara seanslar yaza denk geliyordu. Benim bütün kız arkadaşlarım bunu yaşadılar, ben dahil.
Ay, evet, haklısınız. Çok doğru.
O zaman ne oluyor? İşte sen o zaman Eylül'de gel. Şimdi Eylül'de gel olunca bu sefer ara açılıyor, yine başa dönüyor falan. Ben öyle şeyler yaşadım. Yazın yapılıyorsa çok önemli.
Tabii tabii, şimdi Nisan'da biz e, başlayan insanları biz de öyle. Nisan'da başlayacaklar. Haziran'da üçüncü seansınız denk geliyor ya da ikinci seans bıraksak mı?
Evet, evet.
İşte ben o arada üç ay olmayacağım ya da işte güneşleneceğim.
Ya bir de havuzda, havuza girip deniz yani istiyoruz.
Artık öyle bir şey kalmadı ve zaten çok kısa sürede sonuç alıyoruz. Çok kısa sürede sonuç aldığımız için yazın kışın, inanın bu yaz ben hiçbir epilasyonda iptal görmedim.
Ne güzel. Ama işte çok önemli benim için yani.
Geçtiğimiz yaz yani.
Hani o ara seansı kaçırdığın zaman motivasyon da gidiyor, her şey gidiyor. Son bir dakikanın içindeyiz.
Tamam.
Son olarak lazer epilasyonda buz dönemi, buz devri dedik. Peki ne dersiniz siz son bir dakikanın içinde?
Valla ben bir kadın olarak ve e, erkekler adına da söyleyeyim, hadi kadın <laughs> olarak söyleyeyim.
Söyleyin. Erkek annesi olarak söyleyin.
E, bu teknoloji gerçekten, e, bu teknoloji hepimizin e, istemediği tüylere kesin çözüm diyebilirim rahatlıkla. Ama bu teknolojiyi bulanlara, bulan firmaya, o ünlü firmaya, o ünlü mucide buradan gerçekten teşekkür etmek istiyorum.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Mesela oğlunuza uyguluyor, uyguluyor musunuz?
Uyguluyorum. Özellikle kaş aralarında ve yanak üstünde vardı. Kalmadı. O da korkuyordu acıdan. Çok korkuyordu.
Süper.
Ee, endiyaklar varken bir türlü yatıramamıştım. Şimdi rahatlıkla onun da kıllarını hallettik.
Ne güzel. Peki Taylan için de bu soruyu sormuş oldum. Bir anne çünkü çocuğunu uyguluyorsa herhangi bir yöntemi, hani gönlüm çok daha rahat oluyor benim açıkçası.
Tabii, tabii. Kesinlikle uyguluyoruz. Hatta ben şimdi ısrarla sırtında var biraz, onlar için baskı yapıyorum.
Onu söyleyeyim. Hadi bir sonraki yaptırdığımızda soracağım yaptırdım mı yapmadım mı diye.
Vakit bulursak onu da yapacağız. Vakit yok bu arada.
Ya <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Gece çalışıyoruz onu. <laughs>
Torpil geçmiyor mu Taylan? <laughs> Seni almıyorlar mı öyle? Ne kadar kötüler. Peki Meral Biçer bizimle birlikteydi. Estetik uzmanımız bizimle birlikteydi. Ee, çok önemli bir konuyu anlattı bize gerçekten de. Lazer epilasyonda yeni bir dönemi, buzla gelen güzelliği konuştuk. Ütüleme sistemini konuştuk. Tabii ki programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bize ulaşabilirsiniz, sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Biz sizin için Showmax ekranlarında maksimum sağlıktayız.